Evet sevgili seyirciler. Yeni bir güne başlarken endişeli bekleyişimiz hala sürüyor. Olayın üzerinden neredeyse iki gün geçmesine rağmen beş yaşındaki minik Ali hala kayıp. Acılı anne bugün de bizimle birlikte. bugün sürpriz konuklarımız olacak. Ayrıca yine canlı bağlantılarla, olay yerinden görüntülerle olayı aydınlatmaya çalışacağız. İzlediğiniz görüntüler dünkü programdan. Bugün üçüncü gün. Salı günü beş yaşındaki Ali'nin evinin önünden kaçırıldığı ihbar edildi. İhbarı yapan kim? Annesi. Acılı anne bugün de bizimle birlikte. Dürüye Erdoğan. 26 yaşında. Salı akşamı 17 sularında Ümraniye Karakoluna kaçırılma ihbarı vermiş. Evet sevgili seyirciler, içimiz yanıyor. Tüm Türkiye tek yürek olmuş, Ali'nin bulunmasını bekliyor. Ama merak etmeyin, Seyhan takipte. Maalesef Minik Ali'nin babası programımıza katılamadı. Ama az sonra kendisine telefonla bağlanıp acılı babanın duygularını alacağız. Özcan Erdoğan, 35 yaşında. Küçük Ali'nin babası. İşsiz. Emniyet güçleri henüz olayla ilgili bir açıklama yapmamasına rağmen sizlerin Minik Ali'ye gösterdiği ilgi inanılmaz sevgili seyirciler. Programımız başlayalı birkaç saat olmasına rağmen Türkiye'nin dört bir yanından telefonlar yağıyor. Hepsi az sonra ekranlarınıza gelecek. Ama önce kısa bir reklam arası. Çocuğun öldüğünden mi şüpheleniyorsun? Amirimin endişeleri o yönde. Ama bizim bu tip olaylarda özellikle dikkat ettiğimiz dört beş önemli unsur var. Organ mafyası. Çocuk ticareti. Dilenci mafyası. Aile içi husumet. Başka? Çocuk sahibi olamayan ailelerin gözüne kestirdiği rastgele çocuk kaçırması olayı olabilir. Fidye, cinsel taciz. Tabii bir de çocuğun kendiliğinden ortadan kaybolup çeşitli nedenlerden ötürü evine dönememesi söz konusu olabilir. Ama bu olayda kaçırıldı ihbar edilmiş. Evet Selim. Anne dışında şahit var mı? Orası da başka bir karmaşa. Programa çıkan mahallelileri bir izleseniz... ...sanki hepsi birer dedektif kesilmiş. Herkes farklı bir telden çalıyor. Çiz, televizyonun etkisi tabii. Seyhan takipte programını izliyor musunuz? Duymuştum ama ilk defa izliyorum. Sanırım sen de Selim. Evet başkomiserim. Seyhan takipte sabah kuşağının en çok izlenen programı. Çok fazla seyircisi var ve tahmin edebileceğiniz gibi çoğu kadın. Sizin için programa iki davetiye ayarladım. Program saat 10'da başlıyor. En iyisi ilk başta kimliklerimizi gizleyelim. Bakalım neler olacak. Amirim şu an bir basın açıklaması yapmak üzere. Biz çocuk büro olarak arama çalışmalarına devam edeceğiz. Ama dosya artık sizin. Her kaybolan, kaçan ya da kaçırılan çocuğun hayatı tehlikede olabilir ve en fazla 6 saatte bulunamazsa soruşturma giderek zorlaşır. Bu nedenle her kayıp hızla emniyet birimlerine bildirilmeli. Ne yazık ki bu olmuyor. Polisler de Nisan 2010'dan itibaren yürürlükte olan Kayıp Çocuklar Genelgesi'ne göre soruşturmayı yürütmeli. Ne yazık ki bu da henüz tam olarak uygulanamıyor. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Emniyet güçlerimiz Mini Kalin'in sağ salim eve dönmesi için bütün gayretleriyle çalışıyor. Ülkemizi üzüntüye boğan bu olayın bir an evvel çözülmesi için tüm ekiplerimiz seferber olmuş durumda. Ümit ediyorum en kısa zamanda Ali'yi bulacak ve ailesine teslim edeceğiz. Bu konuda en ufak bir şüpheniz bile olmasın. Bir baba olarak üzüntülü ailenin acısını çok iyi anlıyorum. Tek dileğim Milik Ali'nin başına bir şey gelmemiş olması. Milik Ali'nin başına bir şey gelmemiş olması. Sizce çocuk öldürüldü mü? Bilemiyorum Selim. Umarım öyle değildir. Yoksa, çok, çok güzel bak. Kendine mi sabırlı oldun Siz alın. Alın birer tane alın. Yok, alın yok tamam. teşekkür ederim. Tamam. Sağ olun. Yedik. Benim böreğimden Sıkay, de, alın. Yedim. Benim Sıkay, de alın. Teşekkür ederim, pediciğim. Yedim ben. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı işler. Buyurun. Peynirli yaptım. Sıcacık. Almaz ol. Teşekkür ederim. Siz buyurun. Evet, peynirli. Tazecik. Afiyet olsun. Allah bunların dolmaları bitince bunlar bizi değerler. Söyleyeyim yani. Evet arkadaşlar. Yayına giriyoruz. 3, 2, 1, yayın! Ve karşınızda mazlumun dostu, garibanın umudu, 7'den 70'e, herkesin sevgilisi, Seyhan Öz! Prueba, czafer, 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 czafer. Günaydın Türkiye. Günaydın stüdyodaki bütün konuklarım ve ekran başındaki canım izleyicilerim. Günaydın. <laughs> Başkomiserim nereye düştük biz Şişt. ya? Başkomiserim yok. Ne diyeyim? Abi, abim ben senin. Tamam abi. Maalesef bugün de iyi haberlerle başlayamıyoruz sevgili seyirciler. Olayın üzerinden üç gün geçti. Ama Minkali hala kayıp. yine stüdyomuzda çok önemli konuklarımız var. Minik Ali'nin annesi bizimle olacak. Ayrıca babası, babaannesi ve dedesi de bugün stüdyomuzda. Ama önce kısa bir VTR'miz var. Müzik Evet. Önce Mini Ali'nin dedesiyle başlamak istiyorum. Sacit amca görüntüleri izledin. Ne söylemek istersin? Ne diyeyim? Bilmem ki kızım. <laughs> Ali <laughs> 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 Allah sizden razı olsun Seyhan Hanım. Sayenizde sesimizi herkeslere duyurdunuz. Bak buradan söylüyorum adam olsun. Oğlum yeter ki sağ salim eve dönsün. Kurbanlar keseceğim valla. Çok da umurundaydı değil mi? Sadece amca niye öyle söyledin? Açıklar mısın lütfen? Yalan mı? Allah'ın her günü garibanı dövüyordu. Aa! Yok Seyhan Hanım, öyle bir şey yok valla. Allah'tan kork. Geçen gün dişini kırmadın mı çocuğun? <laughs> ya Seyhan Hanım, çocuğun dişi sallanıyordu. Yani çıksın diye şey ettiydim ben. Heh. Sen benim oğlumla uğraşacağına kızına bak önce. Nesi varmış kızımın? Torunumu o kaybetti. Al işte, şu başladı başka. Sokakta oynarken kaçırmışlar. Abi yani. Gibi el kadar çocuk sokağa bırakılırsa tabii ki kaçırılır. Hiç ilgilenmedi zaten torununla. Peki sen ne diyeceksin Dürüye? Doğru mu kocanın Ali'yi dövdü? Seyhan Hanım, babasıdır en nihayetinde. Döver de sever de. Evet sevgili seyircilerim, şu an yönetmenim önemli bir telefon geldiğini söylüyor. Minik Ali'yi gördüğünü iddia eden Adnan Selik şu an hattımızda. Adnan Bey. İyi günler Seyhan Hanım. İyi günler Adnan Bey. Buyurun sizi dinliyoruz. Nerede gördünüz Ali'yi? Adnan Bey. Yok Seyhan Hanım galiba arkadaşlar yanlış anlamışlar. Bir dakika Adnan Bey Ali'yi görmediniz mi yani? Yok. E peki niye aradınız? Ben şey için aramıştım. Bizim mahalledeki kanalda küçük bir çocuğun cesedini bulduk. <Gülüyor> Ali! <Gülüyor> <Gülüyor> Kuzum, Orada mısınız? <laughs> <kendine> gel, <durayım. Gülüyor> Adnan Bey? Selim ambulans çağır. Yayını kesebilir baş baş miyiz? Abi baş. <Gülüyor> <süre>. <Gülüyor> ne olur yardım edin. Evet sayın seyirciler. Maalesef kısa bir ara vermek zorundayız. Reklamlardan sonra tekrar burada olacağız. Seyhan <laughs> <laughs> takipte. Sakın bizden ayrılmayın.